Öncelikle hepinize selam arkadaşlar. <clears throat> Benim adım Frexy. Aa, daha çok Burak olarak biliniyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, benim hakkımda olan bir yanlış anlaşılma için e, kariyerimin bitmesini istemediğimden bakın. Yani aynı şey Momentum'a da oldu. Bakın iftira. Bakın Kiwi bana iftira atıyor. Ciddiyim. Şakam yok. Hadi gelin o zaman açıklama videoma geçelim. Şimdi arkadaşlar bakın, benim üzerime atılan iftira benim yani Türkiye sıralaması yaptığım ki bu gerçek bir yalan. Bakın Türkiye sıralaması yapan tonlarca, milyonlarca adam var. Yani kendine T R bir diyen, T R beş diyen, yalan atan, yalan T R'lik yapan ki neredeyse tüm T R'likleri yalan bakın. En son e, kanıtım var. Umut'un yani Red Luger Main yani Xilionek olarak bilinen adamın da T R turnuvası yaptığını görüyoruz. Ki oluşturduğu grup bakın burada. Ki benim yaptığım turnuva zaten kesinlikle T R turnuvası yani sıralama turnuvası olması söz konusu bile değil. Ee, ve yaptığım turnuva için arkadaşlar e, izin almam gerektiği yani Yaman'ın sunucusunda hiçbir şekilde belirtilmiyor. Girip bakabilirsiniz. Yani Bitcoin'li turnuvası yaparken bizden izin alacaksın diye bir kural yok. Zaten olsa da saçma bir kural olur. Çünkü benim Godly turnuvası yaparken benim kendi sunucum var bakın. E, Godly turnuvası yaparken sunucumda kimseye sormama gerek yok yani olamaz da. Bakın zaten yaptığım turnuva abi öyle sanki şey yapıyorum, sanki Ginger Scope turnuvası yapıyorum da o kadar abartılıyor. Benim yaptığım turnuva zaten sihir turnuvasıydı bakın. Al abicim Godly de bu, tamam mı? Yani bakın benim üzerime e, yapmadığım bir şeyden iftira atılıyor. E, ki arkadaşlar iki haftadır köyde olan Kerem'e de atılan iftira bakın scam yaptığı ve information yani özel bilgi yaydı. Ki özel bilgi arkadaşlar Kerem'in yaptığı yani yalan da diyemem doğru da diyemem. Çünkü yani yaptığı bir şey var ki ona itiraz etmiyorum ama arkadaşlar Kerem'in köydeyken scamlemedi. Kimseyi scamlemedi. Ki Kerem hayatında kimseyi scamlememiştir bakın. Kerem güvenilir biridir. Şaka yapmıyorum aga. İstiyorsanız kanıtı da göstereyim ben. Aldıkları blacklist sebebine bakın.
Ve biz bu blacklist'i abi gece sıfır iki yirmi beşte yiyoruz yani. Saat, saat gece Türkiye saatiyle üç gibi yedik bu blacklist'i. Ki bundan haberimiz bile olmadı ve biz yani iftira ve ayrıca perma yiyoruz. Bakın yani buradaki mantığı, mantığı birisi bana açıklasın abi. Mantık yok bakın. Şaka yapmıyorum. Burada yediğimiz blacklist kesinlikle sebepsiz ve iftiradır. Ki kanıtlarımı da göstereceğim arkadaşlar. Kanıtlarım yani dün Godly turnuvası yaptığımın kanıtı şu arkadaşlar. Ve ben bunun, bunun yüzünden blacklist yiyorum arkadaşlar. Bakın arkamda yirmiden fazla kişi var. Çünkü yirmiden fazla kişi de benim haklı olduğumu biliyor. Kötü bir şey yapmadığımı biliyor. Bakın ben kötü biri değilim. Ben böyle şerefsizlikler yapmam. Sıralama turnuvası yapmam. Ki turnuvada turnuva yaparken zaten izin almam gerekmiyor bakın. Yani turnuva yaparken abi sen Godly turnuvası yapıyorsun. Ben niye Allah'ın yamanından izin almak zorundayım acaba? Bir soru sorabilir miyim? Ben neden Allah'ın yamanından izin almak zorundayım turnuvamı yaparken? Ki bu benim sunucum. Yani kendi turnuvamı yapıyorum. Yani Yaman'dan izin almak zorunda mıyım? İzin almıyorum diye T R'den men edilmek zorunda mıyım? Aga yayın, paylaşın, paylaştırın. Seviliyorsunuz. Bay bay.